Merhaba arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Muhammet. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar GTA 5'te Slenderman olacağız. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi etraftaki insanlara atar yapacağız. Çat. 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 Senin benden korkman lazım. Niye kimse benden korkmuyor? Merhaba. Bak korktu. Aferin. Aferin. Bir insan bir yumrukla nasıl ölebilir? Ana takmadı beni. Oğlum sen kimi takmıyor? Çat diye vurdu lan. Ben Slenderman'im. Şimdi Slenderman gerçekten havalı bir şey. Bak mesela bu insanlar beni görüyor ya. Bak elime bunu alsam. Bak nasıl korktular. Slenderman'dan hemen korktular. Bak. Bacım. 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 Slenderman'im ben ya. Pişt sen. Bacı. Pişt pişt. Bak bende bıçak var. Bıçak, korksana benden. Başka şansım yoktu, özür dilerim. Slenderman şimdi gözükmüyor, tamam mı? Hani Slenderman kaybolup geliyor ya. Biz de öyle bir şey yapacağız. Ama etrafta insan yok. Bu araba niye alarm çalıyor? Sus! Sus! Ben yapmadım. Beni görmüyorsunuz. Selam! Abla özür dilerim. Kafana atladım yanlışlıkla. Vallahi özür dilerim. Gel gel. Bendim o, bendim bak. Görünmezdim. Şimdi görünmez değilim. Görünmezim. Görünmez değilim. Görünmezim. Ve hala görünmezim. Merhaba. Aa! Aa! Aa, ne oluyor ne? Biri eziyor beni. Merhaba. Ha şaka yaptım. Ben yokum, ben yokum, ben yokum, ben yokum, ben yokum, ben yokum. Siz beni görmeden nasıl sıkabiliyorsunuz abi? Siz nesiniz Allah aşkına? Sizde özel bir şeyler var bak, ciddiyim bak. Sen nasıl beni görmeden bak. Aa! Sen nasıl beni görmeden atar yapıyorsun lan bana? Bak ben buradayım. Yat lan yere. Yerde kal. Kaldım mı yerde? Yerde kalsana. Adam olacaksın. Şimdi gençler. İşi biz burada bitirelim. Tamam mı? Yani beni hiç uğraştırmayın. Alın şunu. Çaa! Tamam gençler, ben sizi burada bırakıyorum. Allah'a emanet olun, tamam mı? Ben şimdi gidip birazcık eğleneceğim arkadaşlarımla. Selamünaleyküm. Slenderman ordusu yaptım kendime. Nasıl? Oğlum sen kime oturuyorsun? Sen kime korna çalıyor? Saldırın. Saldırsanıza. Saldırın şuna ya. Ne oluyor lan, birbirinize değil. Yanlış kişiye sıkıyorsunuz. Birbirinize sıkmayın. Gençler sakin olun ya. Şuna sıkın. Ta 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 ta. Önce gidelim şu polisiz kim atar yapıyorsunuz? Ben Slenderman'im. Slenderman şey yapmaz. Slenderman ne yapar abi? Silah kullanmaz da ne yapar? Baltalar mı acaba? Tam olarak ne yapar Slenderman? Çat. Lan? Ne oldu size? Neredesiniz? Sana kim yaptı bunu söyle. Söyle bunu kim yaptı sana? Bir tek sen kaldın adamım. O zaman bodyguard ve Ve gel adamım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi bu işi bitirelim. Ben ileriden git. Birbirinize vurmayacak salak. Aptal. Aptal. Birbirinizi bu... Ya. Polis, polis, polis. Bak senin yüzünden adamların birbirine vuruyor. Bak bir tek ana hepsi öldü. Bir bu kal. Diğer adamım nerede? Şurada bir tane adam var. Saklanıyor lan burada. Oğlum ne yapıyorsun burada? Ha? Beraber mi savunacağız burayı? Ta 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 ta. Ya ben bu Slenderman'ler çok ezik ya. Allah Allah Allah, God mode mu vereyim ben size? Ölmemeniz lazımdı gençler. Bodyguard koy abi 150 tane. Bak ateş ediyorlar, vurun onları. Vur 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 vur. Hepsi bodyguard değil bu arada bunların. Çünkü bodyguard daha fazla ekleyemiyorum. 7 tane bodyguard'dan fazla eklemiyorum. Bunlar normal Slenderman olarak gözüküyor. Wow, bana da vuruyor lan bu. Oha. <laughs> Sup bro? What's up man? <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Polisler ne yapıyor abi? Bu ne? Ya uzaklaşınca bozulabiliyor. Anladım da yani. What the fuck? Şimdi bodyguard olmayanlar bize saldırıyor. Hadi boys. Nice kapışma be. Slenderman de oluyor. Gel benimle gel. Follow me, follow me, follow me. Follow me. Ça dur. Dur dur dur. Ça. Şey yapabiliyor muyum acaba? Durun bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Vurdum, her şey alev alıyor lan, çok havalı. Arabaya vurdum, alev aldı, çok havalı. Bunu kapatalım. Bu ne işe yarıyor? Oha, kaçlı vuruyor lan bu, oha. Galiba oyunum çöktü. Galiba. Aa düzeldi, tamam. Tamam tamam, toparladık. Ama çalışıyor mu artık? Evet, bir tane mod çöktü şu anda. <laughs> Ama yani şu anda o moda ihtiyacımız yok. Tamam, boş verin. Biz burada herkesi öldürebiliriz. Şimdi biz ne yapalım abi? Aa, helikopter indi. Kaç kişi binebiliyor abi helikoptere? Aa beni indirdi. Oğlum sen kimi indiriyorsun? Dövün lan onu. Dövün lan onu. Dövün lan onu. Yerde vur, vur kahpeye. Vur kahpeye. Vur kahpeye. Beni indirdi şerefsiz. İn lan, in, yat yat lan yere. Helikopterimi şimdi binebilirim. Bin abi helikoptere. Kaç kişi biniyorsa binsin. Bin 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 bin. Let's go. Oye, polis helikopterindeyiz. Polis helikopteri birazdan patlayacak yalnız. Öyle bir...
İyi misiniz? İyi misiniz? Ben iyiyim. Aa! Hiçbir şey yok. İyiyim. İyiyim, iyiyim. Aa, yanıyorum. İyiyim, iyiyim, iyiyim. Bunlar hala burada kapışıyorlar mı lan? Oha. Bodyguardlarım gelin. Vay be adamsınız be, adamsınız. Benim peşimi bırakmıyorsunuz. Yağmurda çok havalıyız lan. Niye etrafta kimse yok abi? Gelin biz uzaklaşalım burada, onlar da gebersinler gitsinler. Vallahi yanlış yere gidiyorum. Ya da iyi yere gidiyorum. Oha oha, çok hızlı çok hızlı. Dur dur dur, çok hızlı lan o. Oha, herkes çok hızlı. Geberin lan. Hız limitini açtınız şerefsizler. GTA 5'te Slenderman ordusu yaptık. Oh yeah. Çok havalı değil mi? Şimdi gelin şöyle kendimize büyük bir araç alalım ya. Ne alalım abim? Bu kadar motor yetiyor mu size? Ha? Hadi binin motorlara, binin motora. Salaklar motorlara binin. Aa, bana bindi. Adamsın. Niye hareket çekiyorsun manyak? <laughs> Manyak. <laughs> Niye hareket çekiyorsun? Manyak bak hareket çekiyor ya. <laughs> Adam hareket çekiyor. Vallahi hareket çekiyor. Pardon pardon. Oğlum kafayı mı yedin? Ateş etsene adamlara. Gel beraber stunt yapalım. Bak şimdi bak bak bak. Orada şey var ya, onların üzerinden atlayacağız manyaklarcasına. Hoppa! Mükemmel bir atlayış, gördünüz mü? Şöyle öldürün şunu. Öldürün şunu. Öldür şunu. Öldür öldür öldür. Kıyamam ya. Ay. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Antep kızları nasıl cilveler. Bunlar niye bizi hala sıkıyor anlamıyorum ya. Slenderman'im ben abi. Slenderman oyununda bile insanlar benden kaçıyordu. Gel. What's up bro? What's up bro? What's up bro? Bize büyük kocaman bir araç lazım. Kocaman aracı ne alalım, ne olsun? Bir tane van alalım lan. Aa, bunu alalım. Come on bros. Gidiyoruz. Atlayın gidiyoruz, atlayın gidiyoruz. Ha gayret. Olduğu kadar artık. Geçmiş olsun kardeşim gelemeyenlere. Selam. O siyah Slenderman arabası mükemmel oldu. Hadi gidelim gezelim gençler. Acaba bununla modifiyeye girebiliyor muyum bu şekilde? Galiba giremiyorum. Selamun aleyküm. Sen öyle zıplayarak kaçabileceğini mi zannettin? Öyle zıplayarak kaçabileceğini zannetmiş. Kıyamam ya. Hop, şoförü öldürdüm. Yakalayacağım. Yakalayacağım. Aa, lastiğimiz patladı. Gençler hadi çok havalı bir şey yapacağız. Benle beraber atlıyorsunuz tamam mı? 3, 2, 1 atla. Hell yeah. Atlamayanlar şerefsizdir. Come at me ordu, come with me ordu. Slenderman ordusu, bana güveniyor musunuz? 3 deyince. 3. Atlamayan şerefsiz 2. 1. Atlayın. Atlamayan şerefsiz. Benimle gelin. Benimle gelseniz lan şerefsizler. Oğlum siz nasıl bir şey ağır şerefsizsiniz be. Oğlum siz nasıl şerefsizlersiniz be. Oğlum şerefsizsiniz lan siz. Atla lan. Oo, çok şerefsizlermiş. Abi sattılar beni. Sattılar beni polis amca. Teslim oluyorum abi. Abi teslim oluyorum. Teslim oluyorum. Gelin öldürün beni.
Gelin öldürün beni. Zaten benim God mode açık değilmiş lan. Nasıl ölmemişim? What the fuck? Polis teslim oluyorum polis. Valla ben takmıyorum sizi. Kelepçeleyeceksiniz. Kelepçeleyin beni. Siz öldürmezseniz ben kendimi öldürürüm. Ölmeye hak ettim. Dünyaya bir kaos getirdim Slenderman ordusuyla. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla GTA 5 modları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma daha abone değilsiniz, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Garip el hareketleri yaptım yine. Bay bay.